Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Burak ben, siyrexv yani anlayacağınız. Bugün kurucudan hesabı geri çekmeye çalışacağız. Yani onu öğreteceğim. Çalınan hesabınızı nasıl geri çekeriz onu öğreteceğim. Hemen buradan hesap ekle diyoruz. Mevcut hesaba giriş yap. Hesap değiştir, giriş yapmak için yardım al var arkadaşlar. Buraya ya eskiden hesabınızda olan mailinizi ya da kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Daha fazla yardım al. Altta var zaten. Ona basıyoruz. Buradan numaradan alabiliriz. Ya da e-posta numara sizin kurucu çektiyseniz eğer. Buraya kod gelecek şimdi. Bir dakika. 676 617. Onayla diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şifremi yenileyeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, daha sonra hatırlat ve hesaba giriş yapmış bulunmaktayız yani. Bu kadar basit.